Birlikte hmm, şey FNAF bir oyunu nasıl yapılır Roblox Studio hmm, birinci bölümün ikincisini yapacağız ama bir dakika durun lütfen. Ha işte anladınız ee, şey FNAF bir oyunu nasıl yapılır ikinci bölümünü çekeceğim. Neden? Çünkü neredeyse e, çok az yorum geliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta nasıl bir Five Nights at Freddy's oyunu yapacağız, onu göstereceğim.
Burada alt tire Baydar alt tire bana şey ikinci bölümünü istemiş.
Hemen videoya geçelim. Biraz canım sıkkın olabilir çünkü az önce videoyu çek.
O yüzden ikinci bölümünü çekiyorum. Şimdi e, şöyle başlayalım. Bir de bunda da çok kötü bir hata oldu. Hatta e, yanıt olarak şuraya da yazdım. Heh, şunu da aslında ikinci bölümü yaptım ama ses yokmuş videoda. Oculus V R'a bağlanmış ses. O yüzden video boşa gitti. Ama yine de yapacağım. Çok üzülmüştüm de. Neyse hadi başlayalım hemen. Şöyle şeyi açalım. Roblox'u. Şöyle durun bir dakika. Videoyu kapattım <laughs> sandım, bir anda çok korktum. Heh, aslında o kadar korkmama gerek yok. Şimdi şöyle Create'e gelelim. Durun bir dakika. Tamam. Ee, şöyle ee, şöyle en son aa doğru. Ya oyundaki şeyler nedense bir şekilde silindi. O yüzden ben bir bakacağım hemen. Roblox Studio niye silinmiş? Ya abi ya. Of. Gitmiş her şey. <sighs> Ben şimdi hepsini en baştan mı yapacağım? E, en azından bir yapmaya çalışayım bir. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar yapabildim de şu ortadaki şey çok küçük kaldığı için şöyle şey yap. Evet arkadaşlar, şimdi e, aynısını bulamadım o ofisin bir önceki videodaki. Yani bayağı aradım bulamadım. Ama e, siz bunu şey o oradaki ofis gibi düşünün de. Neyse şimdi aklıma çok güzel bir şey geldi. E, bu galiba benim şey yaptığım ofiste yok, e, şey yaptığım diyorum. Bir önceki videodaki ofiste yoktu galiba bu ışık. O yüzden bu ışığı sileceğim. E, ama o ış-, e, ışıklı, ışıklı bir şey yapacağım. Şimdi hmm, kendimiz bir ışık yapalım. Kolay zaten.
Yani o kadar zor bir ışık yapmayalım da lan, ka kablonun şey ya kablonun diyorum, neyse boş ver. Ee, şöyle şunu şu şunu bir bu lambanın ipi olacak. Şöyle bu lambanın ipi olacak. Şunu biraz yukarı alalım şimdi. Ee, bir tane daha part alalım. Bunu da gri yapalım. Ha, şöyle. Okula uğraşmaya gerek yok sonuçta, değil mi? Ha, şöyle bir şey yapalım ama bunun rengi sarı olacak. Bu niye burada? Ah. Sonra bunu birazcık daha büyütelim. Şu sığmıyor çünkü. Şöyle sarı yapalım şunu. Tamam oldu. Şimdi şunları, şuna bir şey ekleyeceğiz şimdi. Point light. Ee, şöyle point light. Aa, hayır, o değil. Point light. Heh, şimdi şunun rengini şey on yapalım. Ve bright brightness'ı da e, şey beş yapalım. beş çok oldu. üç yapalım. Yani umarım çok az gelmez şeyi içeri koyunca. Şimdi şunları gruplayalım. Şunun adı da ceiling light. Ceiling light. Light yapalım. Ceiling light. Şimdi şunu alalım şuraya. Aklımda çok güzel bir fikir var. Belki çok azınız anlamıştır ama bu çok uzun geldi buraya. O yüzden şunu biraz kısaltalım.
Şu, şu ve şu değil de bu, tamam, bu ikisini de yukarı alalım azıcık. Çok kısa oldu. Neyse boşverin. Şimdi de şöyle, aa, bu biraz yamuk oldu. Ya neyse sonra düzeltiriz bulursak. Hatta şimdi şöyle bir script ekleyeceğim ama umarım çalışır. Çalışmazsa da o eklemeyiz. While true do wait sıfır nokta sekiz a sıfır nokta sekiz script nokta parent nokta bright brightness eşittir bir, yok bir değil. Aslında bir mi yapsak? Ee, şu anda üç sıfır fade sıfır nokta dört script nokta parent brightness üç. Tamam, umarım yaptığımı anlayanlar vardır. Şimdi şöyle. Aa doğru, Anchor. Anchor'un. Ama çalışıyor düşündüm. Ama biraz daha şey yapabiliriz. Bunu sıfır nokta dört de değil de sıfır nokta iki yapabiliriz. Ve anchor'unu kapat. Anchor'unu açalım şunun. Heh, tamam, şimdi kapıları eklemeyi unuttum. Ama sizde kapılar vardı burada zaten. Onların scriptini de yazmadım aslında. Neyse şuna bir bakalım. Ama yapmaya da gerek yok illa. Böyle ışık yanıp sönecek. Bir spawn seed niye çalışmıyor? Hmm. Spawn location var burada.
Ha, neyse o sorunu düzeltiriz. İşte çalışan yanıp sönen lambamız. Bunu sonradan daha hızlandırırız. Neyse, şimdi bu niye çalışmıyor? Bir daha ekleyeceğim spawn location'a. Ve bu, bu renkte değil, siyah olacak. Şimdi şunun ben bir boyutunu ayarlayıp geleyim. Şöyle hemen. Tamam, yaptım. Şimdi şunu şöyle bir koyalım. Çalışıyor mu bakalım. Haydi. Yok, çalışmıyor. Ayrı bir spawn, ayrı bir spawn location mı var? He, buradaymış. Tamam, o zaman şimdi çalışması gerek. Evet, şimdi çalışıyor. Şimdi lock first person yapmalıyız. O da çok basit. Şöyle şuradan players'a geleceğiz. Ee, players umarım. Yok, players değil. Abi de spawn time'ı bir. Ee, şöyle starter player'daydı. Galiba yok. Değil. O zaman players'tan new karakter geleceğiz. Hmm, Max zoom da sıfır nokta beş olacak. Ve bakalım. Olmazsa lock first person yapacağım. Person diyorum bir de person. Person da, de, demeyi nereden alıştım hiç sormayın. Lütfen hiç sormayın. Neyse, lock first person alalım o zaman. Şöyle şöyle lock first person lock person diyorum, person. Main. Bakalım virüs var mı?
Tamam. K L player ne demekmiş? L P L R L. Game local player if Ha, tamam o zaman. Şöyle virüs de yok. O zaman bir deneyelim şimdi. Arkadaşlar çalıştı da arkadaşlar ya bunu üçte düzelteyim kapı olayını. Şimdi videoyu kapatmam lazım çünkü çok uzun sürdü ve bu niye çalışmıyor? Neyse onu üçte devam ettiririm. Neyse görüşürüz.